Kasko caiz mi? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Zaman gitgide ilerledikçe ekonomi zorlaşmaya başlamaktadır. Zamanımızda ihtiyaçların artması giderlerin de artmasına yol açmaktadır. Hatta özellikle Z kuşağı ile normalde ihtiyaç olmayan pek çok şey şu zamanımızda çoğunluğa göre ihtiyaç haline gelmekte ve artık para değeri yavaş yavaş azalmaya başlamaktadır. Aslında ihtiyaç olmayıp ihtiyaç diye aşılanan her şey insanları maddi yönden zora sokmakta ve birikim yapmayı neredeyse imkansız haline getirmektedir. Yine de bir şekilde birikim yapıp veya borca girip aldığımız bir araba normalden çok değerli olmaya başlamıştır. Çünkü giderlerin artması ile birlikte araba gibi büyük bir meblağa sahip bir şey almak gerçekten zorlaşmıştır. İnsanların da toplu taşıma kullanmayıp bir yerden bir yere daha rahat ve konforlu gitme isteği her zaman ön planda ve vazgeçilmez olduğundan araba almak her ne kadar zor olsa da dünya ehlinin en başta gelen hedeflerinden biridir. Hal böyle olunca zar zor alınan bir araba epey kıymete bindiğinden insan artık başına bir şey gelir diye tedirgin olmaya başlıyor. Tabii ki bu tedirginliği fırsat bilip ticarete dökmek isteyen firmalar ise kasko adı altında arabaya gelecek olan zararlardan korkmayın sloganı ile bir güvence sistemi kurmuşlardır. Tabii ki bir müminin ahlakı gereği her şeyde olduğu gibi kasko yapmanın da öncelikle dinimizce caiz olup olmadığı araştırma konusu olmaktadır. Alimler ise yaptığı araştırmalar sonucu zamanımızdaki kasko yapan sigorta şirketlerinin her yönüyle bir bütün olarak İslam'a göre hareket etmedikleri için kaskonun caiz olmadığına dair hüküm vermektedir. Gerekli şartlar yerine geldiğinde, yani sigorta şirketi İslami şartlara uygun olarak hareket ettiği takdirde zaruret varsa caiz olur diyen alimler olmuştur. Fakat bu cevaz hususu belirli şartları ve zamanı barındırmaktadır. Sonuç olarak bir müminin kasko ile işinin olmaması en doğru olanıdır. Fakat illaki zorunlu olarak kasko yapması gerekiyorsa da o zaman bir alime danışarak birebir araştırma ile sigorta şirketleri ve gerekli şartlar etraflıca incelenmelidir.